Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Koop Market iki Şubat iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli kat kat fırsat kataloğunu incelemeye başlıyorum. Torku süzme peynir sekiz yüz elli gram yüz yetmiş dokuz lira. Sütaş beyaz peynir dokuz yüz gram iki yüz on beş lira. Çaykur filiz çay bir kilogram üç yüz lira. Anadolu ayçiçek yağı iki litre yüz seksen beş lira. Tarım Kredi gezen tavuk onlu paket seksen beş lira. Yağlı salamura siyah zeytin bir kilogram yüz elli beş lira. Anadolu nohut bir kilogram elli altı lira. Tarım Kredi dondurulmuş parmak patates bir kilogram elli sekiz lira. Süperfresh Pizza King dörtlü paket iki yüz lira. Süperfresh milföy hamuru bir kilogram yüz lira. Beypiliç tabak bonfile kilogram fiyatı iki yüz dokuz lira. Erpiliç baget bir kilogramı yüz beş lira. Dana Macar salam iki yüz elli gram doksan dokuz lira. Aspiliç parça fileto kilogram fiyatı iki yüz dokuz lira. Tarım Kredi dana ısıl işlem görmüş parmak sucuk üç yüz gram yüz doksan dokuz lira. Anadolu Osmancık pirinç iki buçuk kilogram yüz yetmiş dokuz lira. Tarım Kredi köftelik bulgur bir kilogram otuz beş lira. Tarım Kredi iri pilavlık bulgur bir kilogram otuz beş lira. Tarım Kredi makarna çeşitleri yirmi lira. Kemal Öz yumurtalı erişte beş yüz gram yirmi beş lira. Kemal Öz Çorum mantısı bir kilogram elli üç lira. Tarım Kredi kakaolu fındık kreması beş yüz gram yetmiş lira. Eti Burçak kremalı bisküvi üçlü paket elli yedi lira. Tarım Kredi cevizli helva üç yüz elli gram elli beş lira. Tarım Kredi bademli helva üç yüz elli gram elli beş lira. Doğanay şalgam suyu bir litre kırk lira. Tukaş ketçap mayonez set doksan lira. Nescafe Gold Eco paket iki yüz on lira.
Doğanay limonata bir litre otuz beş lira. Ülker çikolata sütlü kare elli dokuz lira. Ülker çikolata Antep fıstıklı kare seksen beş lira. Öncüller Kızılcık marmelatı doksan lira. Aysan karışık turşu elli lira. Tukaş garnitür otuz altı lira. Tarım Kredi gofret vanilya aromalı yirmi yedi lira. Avşar maden suyu altılı paket altmış lira. Tarım Kredi Dibek Türk kahvesi iki yüz gram elli lira. Sarıyer kola bir litre yirmi beş lira. Sarıyer portakallı bir litre yirmi beş lira. Tarım Kredi çıt kapak süzme çiçek balı iki yüz seksen gram yüz lira. Ülker çikolata kadayıflı Dubai lezzeti yüz dokuz lira. Ülker çikolatalı gofret mid size altmış beş lira. Kaprisan on dört lira. Mini karabuğday patlığı altmış lira. Freşa Ekstra altmış lira. Elit bulaşık deterjanı kırk lira. Molped Soft Normal doksan beş lira. Molped günlük pet kırk sekiz lira. Yetiş yumuşatıcı dört kilogram yüz lira. Ovon çamaşır makine temizleyici otuz lira. Ovon bulaşık makine temizleyici otuz lira. Omo Aktif dört buçuk kilogram toz deterjan üç yüz yirmi lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu yetmiş beş lira. Clear şampuan çeşitleri yüz elli lira. Selpak Ekstra tuvalet kağıdı on altılı paket yüz kırk dokuz lira. Bingo akıllı bulaşık kapsülü iki yüz yirmi lira.